Biraz oturmak ister misin? Daha iyi misin?
Bundan sonra nasıl iyi olayım ben Adnan? Kızım benden nefret ediyor.
Ona her şeyi söylesek, tüm olanları anlatsak.
Delirdin mi sen? Hepten kaybederim Zeynep'i. Şimdi sinirli, haklı da. Siniri bir geçsin. Bir şekilde anlatacağım ben ona. Ama asla Alev'in annesi olduğunu bilmemeli.
Beni de bilmeseydi işimiz daha kolay olur.
Keşke. Gerçi karın aramızda bir şey olduğunu sanıyor. Rahat bırakmazdı yani. Zeynep de öyle sanıyordu ama anladı niye görüştüğümüzü. Bir de karını bilse, içi rahat etse. Konuş onunla Adnan. Bak benim yüzümden seni de cezalandırdı. Kızını aldı elinden. Aramızda bir şey olmadığını, olamayacağını anlat ona.
Olamaz diyorsun yani. Öyle mi?
Adnan sen evlisin. Zeynep var. Sonra Alev.
Alev mi? Alev benim için hiç olmadı. Ne yıllar önce ne şimdi. Her şey başka olsaydı Damla. O zaman da böyle der miydi?
Aç telefonu. Kızınla ilgilidir belki.
Ne var Özlem? Ne istiyorsun?
Adnan, rica etsem eve gelebilir misin?
Neden? Ne oldu? Yoksa Aliye'ye bir şey mi oldu?
Yok, hayır hayır. Kızımızın keyfi gayet yerinde.
Ne o zaman?
Ben düşündüm de Aliye'yi sana göstermemek çok büyük bir haksızlık. Özür dilerim. Yani o yüzden eğer istersen gelip Aliye'yi görebilirsin. Zaten akşamdan beri seni sayıklıyor.
Tamam. Tamam, geliyorum.
Konuş onunla Adnan. Aileni ihmal etme. Yanlış anlaşılmaları da düzelt lütfen.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.